Neden kalpak? Önce bize biraz kalpaktan bahsedersen sevinirim.
Kalpak e, Türklere ait Kafkas bölgesine, yani aşırı soğuklardan dolayı kürklü kendilerini soğuktan korumak için başlıklarına yapılan bir şapka türü.
Hı hı. Hı hı.
Bunların esas astragan, fok balığının kürkünden, artı sansar, samur gibi hayvanların kürklerinden yapılan e, değil.
Hı hı. Hı. Şu an bu öyle bir şey mi?
Bu değil. Bunlar e, yapay olan kürkler.
Hı?
Hayvanları da bu arada katletmiyoruz.
Doğru.
<laughs> Evet.
Korumak lazım.
Korumak lazım. Evveliyatı Kafkaslardan geliyor.
Yani ta Osmanlı dönemlerinden, daha öncelerinden.
Tabii yani e, Osmanlı ordusunda subaylarımız kullanmış.
Hı hı.
Sonradan bunun ismi Milliye Kuvayi Kalpağı olmuş.
Ha.
Türk olan ve Kafkas e, ırkından olan insanlar sahipleniyor. Mesela Çerkezler de kullanıyor.
Çerkezlerde de var. Hı hı.
Yani özellikle onlar daha çok sahip çıkıyor.